Merhaba Paşada.com takipçileri. Mehmet Zeki Koçberber'in emekli olmasının ardından Mustafakemalpaşa İlçe Kaymakamlığı'na Sayın Ahmet Altıntaş atandı ve 13 Nisan itibariyle resmi olarak göreve başladı. Biz de kendisine hem hoş geldin ziyareti hem de kendisini tanımak açısından bir ziyarette bulunduk. Ahmet Bey, öncelikle Mustafa Kemal Paşa'mıza, ilçemize hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kısaca sizi tanıyalım. Biz genel bilgileri aldık ama Mustafa Kemal Paşaların sizi tanıması açısından kısaca Ahmet Altıntaş kimdir? Sizi bir tanıyalım.
Ahmet Altıntaş, Muğla Fethiye'liyim memleketi olarak. Şu ana kadar ülkemizin değişik yerlerinde kaymakam, vali yardımcısı olarak görev yaptım. En son Manisa'nın Soma ilçesinde 5 yıl görev yaptık. 5. yılımızı doldurduk. Biz de genelde bir yerde en fazla 5 yıl kalabiliyoruz. Bu süremizi doldurduğumuz için bir de çocuğum benim burada Bursa Tofaş Fen Lisesi'nde 10. sınıfta okuyor. Bursa'yı talepte bulunduk. Buradaki sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi kaymakamımız emekli olunca bakanlığımız buraya görevlendirdi. Biz de geldik, ilçemizi gördük, çok sevdik. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Biz de burada hayırlı, güzel hizmetlere vesile olmayı düşünüyoruz.
Çok kısa bir zaman oldu. Tanıma aşamasındasınız ama ilk izlenimleriniz nedir Mustafa Kemal Paşa'mız hakkında?
İzlenimlerim çok olumlu, çok güzel. Yani tanıdığımız kadarıyla çok hoşumuza gitti. Hemen ısındık. Mustafa Kemal Paşalı olduk diyebiliriz hemen.
Ahmet Bey, kısa bir araştırma gerçekleştirdik sizinle ilgili olarak. En çok özel şu özelliğinizi ön plana çıkarmak istiyoruz. Daha doğrusu siz de bunun üzerinde çok duruyorsunuz. Okumayı ve okutmayı seven bir kişisiniz ve bunun üzerinde de çalışmalarınız var. Yani bir yazar tarafınız var. İki kitabınız olduğunu biliyorum. Bunlardan ilki Okumanın Gücü, bir diğeri Kişiye Özel Öğrenme adı altında. Üçüncü kitap Mustafa Kemal Paşa'da gelir mi?
İnşallah, neden olmasın diyelim. Ben öncelikle okumaya şu gözle bakabiliriz arkadaşlar. İnsanı yaratan ve onun özelliklerini en iyi bilen Allah, ilk insan Hazreti Adem'den itibaren kitaplar göndermiş ve bizim okumamızı istemiş. Baktığımız zaman, yapılan bilimsel çalışmalara da baktığımız zaman okumak beynimizi en iyi geliştiren faaliyet olduğunu görüyoruz. Hem en iyi geliştiren, aynı zamanda en iyi koruyan, devamlı okuyan insanlara baktığınız zaman bunama, Alzheimer gibi rahatsızlıklardan da uzak kaldıklarını görüyoruz. İnsanlarımızın işte akademik başarısı olsun, her türlü gelişmenin kaynağının okumak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Hani biz de okumanın önemli olduğunu düşündüğümüz için onun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Biz de bir de hani şöyle bir durum da var. Gelişmiş ülkelere baktığınız zaman ekonomik anlamda olsun, her anlamda kalkınmış gelişmiş ülkelere baktığımız zaman okuma oranlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Yani biz de kalkınmak, gelişmek istiyorsak toplumsal olarak okumadan başlayabiliriz diye düşünüyorum. Benim iki tane kitabım var dediğiniz gibi. Hani ikisinde de öğrencilerimize faydalı olabilir miyiz diye düşündüm. Bir tanesi sizin de dediğiniz gibi okumanın gücü. Orada kitap okumanın önemi, insana kazandırdıkları, işte akademik başarıya katkısı, Adnan Kahveci gibi en önemli özelliği okumak olan değişik mesleklerdeki insanların böyle motivasyon sağlayıcı küçük hayat hikayeleri, nasıl yaparsam okuduğumu daha iyi anlayabilirim anlamında. Böyle bunları içeren bir kitabımız. Diğeri de doğru ders çalışma yöntemlerinin anlatıldığı bir kitap. Orada da biz yaptığımız görev dolayısıyla gittiğimiz yerlerde Türkiye çapında ve dünya çapında başarılara imza atmış öğrencilerimizle karşılaşıyoruz. Onlara bu başarıları nasıl yakaladıklarını soruyorum. Aileleriyle, öğretmenleriyle tanışıyorum. Onların uyguladığı bir çalışma sistemi var. Ve çoğunluğunda aynı oluyor bu sistem. Bir de bu işin akademik boyutu var. Orada da işte beyin uyumlu öğrenme devreye giriyor. Hangi konuyu öğrenirsek öğrenelim beynimizi kullanıyoruz. Beynimizin de öğrenmeye yönelik temel prensipleri var. Yani bunları bilip ve bununla uyumlu bir şekilde öğrencilerimizin ders çalışması lazım. Hani bu teoriyle pratiği birleştirdiğimiz zaman öğrencilerimiz için etkili, verimli bir ders çalışma sisteminin nasıl olması gerektiği ile ilgili bir sistem ortaya koyabiliyoruz. İkinci kitabımız da onunla ilgili. Dediğiniz gibi inşallah üçüncü bir kitap Mustafa Kemal Paşa'da niye olmasın? Tabii başkalarına oku derken önce kendimden başlıyorum. Kendim okuyorum. Bol bol okuyorum. Bir kitabım bittiği zaman mutlaka başka birisine başlıyorum. Böyle kendime göre oluşturduğum bir liste var. O kitaplara fırsat buldukça okumaya devam ediyorum. Ve bütün insanlarımıza, en başta da Mustafa Kemal Paşa'da bulunduğumuz için buradaki insanlarımıza okumalarını tavsiye ediyoruz.
Peki. Zor günler geçiriyoruz. Dünya geneli olarak zor günler geçiriyoruz. İkinci kitabınızda bir sloganınız var aslında. Şu an yaşamış olduğumuz duruma da çok uygun bir slogan. Belki siz orada farklı bir amaçla kullanmıştınız. Sınavı belirterek kullanmıştınız ama bir daha acı çekmemek için bu sınavı kazanmalısınız yönünde bir sloganınız var ikinci kitabınızda.
Aynen.
Tam da bu sınavı veriyoruz tüm dünya olarak. Siz de zor bir dönemde Mustafa Kemal Paşa'ya geldiniz. Şu anki durumla ilgili bir değerlendirmenizi alalım sizden.
Dediğiniz çok doğru. Yani bir sıkıntı yaşıyoruz. Eğer o devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın, Bilim Kurulu'nun belirlediği kurallara uyarsak bundan en kısa sürede kurtulacağız.
Ama buna uymazsak süreç devam edecek, sıkıntılarımız, acılarımız devam edecek. Bunu kısa bir sürede bitirmek elimizde. Bunu yapabiliriz ve bir an önce o sıkıntılardan kurtulabiliriz. Yani bütün vatandaşlarımızın aslında şu yasak, onu yapmayın, bunu etmeyin denmesine de gerek yok. Biz bilgi sahibi olduğumuz zaman, çünkü bu söylenenlerin tamamı bizim daha sağlıklı, daha iyi olmamızla alakalı konular. Bu kurallara içtenlikle hepimizin uyması lazım.
Ben çok teşekkür ederim. İlk günden sizi çok yormak istemiyorum. Bize vakit ayırdınız, kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim. Son olarak Mustafa Kemal Paşalılara etmek istediğiniz bir mesajınız varsa sizinle kapatalım.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Buradaki vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz, biraz önce siz de ifade ettiniz, içinde bulunduğumuz olağanüstü bir dönem geçiriyoruz. Bu dönemde en kritik şey kurallara uymak ve bu sıkıntılı dönemi en kısa sürede atlatmak.
Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız Ahmet Bey. İyi günler diliyorum.